Merhabalar, bugün sizlere İyi, Kötü ve Çirkin isimli film hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. İyi, Kötü ve Çirkin, bin dokuz yüz altmış altı yapımı Sergio Leone'un yönettiği İtalyan Spaghetti Western filmidir. Başrollerini Clint Eastwood, Lee Van Cleef ve Eli Wallach paylaşmaktadır. Bir avuç dolar ve birkaç dolar için filmleriyle başlayan üçlemenin sonuncusudur. Üçlemeler arasında konu bağlantısı yoktur. Clint Eastwood bu filmde dünya çapında tanınan bir aktör haline gelmiştir. Film I M D B'de dünyanın gelmiş geçmiş en iyi iki yüz elli film arasında dokuzuncu sırada yer almaktadır. Tuco üzerine ödül konulmuş bir kanun kaçağıdır. Keskin nişancı Sarışın adlı kovboyla işbirliği yaparak kasabaları dolaşmaktadırlar. Tuco'yu kanun adamlarına teslim eden Sarışın ödülü alıp Tuco'yu asılmaktan son anda kurtarmaktadır. Bir kasabada işlerin ters gitmesi üzerine ortaklıkları bozulur. Ortaklığın bozulmasının ardından Sarışın Tuco ile yollarını ayırır ve Tuco'yu elleri bağlı yürüterek cezalandırır. Bunun üzerine Tuco intikam için Sarışın'ın peşine düşer. Uzun uğraşlar sonucu yakaladıktan sonra ceza olarak Sarışın'ı çölde susuz bir şekilde yürütür. Bu arada Melek Göz lakaplı Sentenza ise Bill Carson adında büyük miktarda altını ele geçirmiş eski bir askerin izini sürmektedir. Tuco'nun çölde Sarışın'ı susuzluktan öldürmek üzere olduğu bir anda ikisinin Bill Carson'la karşılaşmaları tüm planları değiştirir. Carson altınları Amerikan İç Savaşı'nın hareketli olduğu bir cephede mezarlığa saklamıştır. Ancak Tuco mezarlığın yerini, Sarışın ise mezarın adını öğrenebilmiştir. Mecburen işbirliğine tekrar dönen ikili altınları aramaya koyulur. Cephede güneyli üniformaları ile ilerleyen Tuco ve Sarışın kuzeylilere esir düşer. Melekgöz Sentenza ise adamlarıyla birlikte esir kampının kuzeyli çavuşudur. Carson'ın altınlarının yerini öğrenmeye çalışan Melekgöz, Tuco'ya işkence yapar ve altınların yerini öğrenir. Tuco'yu trenle başka bir şehre yollar. Sarışın ile Melekgöz mezarlığın olduğu bölgeye hareket eder. Bu sırada Tuco kuzeyli askerlerden trenden atlayarak kurtulur. Sarışın ve Melekgöz'ü bulur. Tuco ile Sarışın tekrar işbirliği yapar ve Melekgöz'ün adamlarını öldürür. Melekgöz ise kaçar. Tuco ile Sarışın mezarlığa doğru yol almaktadırlar. Ancak mezarlık savaşın tüm hızıyla devam ettiği bir cephenin ortasındadır. Çarpışmayı durdurmak için iki tarafın da peşinde olduğu köprüyü havaya uçururlar. Altınlara ulaşmaya ramak kalmışken Tuco Sarışın'ı kandırır ve kaçar fakat Sarışın'dan kurtulamaz.
Bu arada Melek Göz'le mezarlığa yol almaktadır. Üçlü mezarlıkta karşılaşır. Fakat mezarın ismini sadece Sarışın bilmektedir. Hakimiyetin sürekli el değiştiği mücadelede mezarlığın ortasında yapılan üçlü bir düello kazananı belirleyecektir. Sarışın mezarın ismini taşa yazar ve düello başlar. Düello esnasında Sarışın Melek Gözü vurarak öldürür. Sarışın altınların yarısını alır ve Tuko'yu asıp ellerini bağlayarak uzağa gider. Keskin nişancılığını konuşturarak Tuko'yu düşürür ve ardından uzaklaşır. Tuko elleri bağlı bir şekilde kalan altınlarıyla baş başa kalır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.